Aşık olmadan yuvayı bozma yoluna geçmiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla erkekleri size gelip araştırman için angaje eden hanımlar bu işi size verdiği anda size bir Mustafa Bey'i alalım da, Mustafa Bey ikinci kere arıyor galiba, başka Mustafa mı?
Evet.
Alo Mustafa Bey, merhaba efendim.
Merhaba Ayşe Hanım, saygılar, iyi programlar diliyorum.
Saygılar bizden. Sağ olun, buyurun.
Konunuza da saygılar efendim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ben programınızı dinliyordum, katılmak zorunda hissettim kendimi bir vatandaş olarak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Çok güzel yayın yapıyorsunuz, milleti bilinçlendiriyorsunuz.
Sağ ol.
O yüzden size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bir büyüğüm olarak da ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah.
Şimdi şu var, bizim gençlerimizde, ben de 48 yaşındayım, ben de 3 çocuk babasıyım, lise okutturdum.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Küçük oğlum ortaokula gidiyor şu anda, yani ilk öğretimde.
Hı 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 hı.
Şimdi hocama katılıyorum, siz de görüşleriniz de çok güzel, çok harika. Yani evlatlarla baba oğul ilişkisinden ziyade arkadaş şeklinde olduğunuz zaman çocukların özentiye karşı, dışarıya karşı size daha yakın, o samimiyeti, o güveni babadan bulduğu zaman çocuklar dışarıyla, arkadaşlarıyla ilişkisinden ziyade evde babayla, evdeki ortama uyum sağladığı zaman çok güzel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaman yani çocuklar dışarıya gitmiyor.
Evet.
Bir de şu var, şu anda hani emniyet güçlerimize de yani yardımcı olmamız lazım. Özellikle işte bu birime bakan narkotikteki arkadaşlarla, yani mıntıka karakollarıyla vatandaşlar banenecilik, umursamazlık yapmazsalar, orayla irtibata geçerseler, yani bunların kökünün kazanacağına ben çok çok inanıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben birkaç tane böyle olay benim şahit oldum ve tesadüf tanıdım.
Hı. Nasıl? Anlatır mısınız birazcık? Birazcık anlat.
Şimdi tanıdığım, samimi olduğum, daha önce beraber aynı birimde, yani ben vakıfta çalışıyordum. Kendisi o zaman trafikte amirdi. Bizim oraya karakola karakol amiri olarak geldi kendisi. Beyefendinin az önce bahsettiği yerde ben de Soğanlık'ta oturuyorum. Uğur Mumcu'ya yakınız.
Hı hı.
Orada bahsettiği liseyi ben anladım. O lise gerçekten yani mimlenmiş bir lise yani isminin her türlü pislik, her türlü berbat var yani orada. Öğretmenleri bile yani talebeler, oradaki insanlar bıçakla tehdit ediyorlar. Orada öğretmeni de yaraladılar, öğretmeni de dövdüler, velileri de dövdüler. Yani orada mıntıka karakolundaki amirlerimizden, oradaki karakol amiriyle, polis arkadaşlarla irtibata geçildiği zaman, yani onlarla beraber çalışıldığı zaman ne çocuklarımız zarar görecek, ne biz zarar göreceğiz. Herkes okuluna beyefendi şekilde gidip gelecek. Bize bizim gençlerimizde Ayşe Hanım özenti çok var, merak çok var. Zaten ne geliyorsa gençlerimizin başına bundan geliyor. Benim görüşüm bu.
Hı hı.
Yani marka merakı, işte popüler.
Marka özentilerinden, sevgilisi varsa sevgilisiyle arasında yaşamış olduğu sorunlardan. Sevgili sorunu, o da büyük bir etken oluyor.
Bir örnek var mı elinizde sevgili?
Çok var.
Bir tanesini anlatsanıza bakayım.
Yani tabii ki şimdi bir genç lise 2'ye gidiyor. İzmir ilinde bir okulda okuyor, devlet okulu. Bunun bir sevgilisi var. Sevgilisiyle yaklaşık bir buçuk sene kadar çıkmışlar. Daha sonra sevgilisinden ayrılmış. Sevgilisinden ayrıldıktan sonra bu sevgilisiyle tekrar barışma yollarını arıyor. Sevgilisi de gitmiş başka bir sevgili bulmuş. Sevgilisi gidip başka sevgili buldu diye önce bira, alkol üzerine yoğunlaşma olmuş. Ailesi de bunu gözlemlemiş. Alkolden sonra biraz gözlerinde kanlanma, biraz agresif davranışlar sergileme. Tabii ki bu gözlerdeki kanlanma da hapa
İşaret.
ilişkin bir rahatsızlıktır. Hap kullandığını düşünmekteler. Tabii ki biz bu konuyla ilgili geldiler, durumu izah ettiler, araştırma yaptık. Bunun süresi 7 ila 10 günde kesinlikle çıkar. Eğer kullanıyorsa bir hafta 10 gün içerisinde biz bunu çözüyoruz.
Hı. Hı.
Bu çocukta biz alkol kullanımı, hap kullanımı, okul çıkışı akşamları esrar maddesi kullandığını tespit ettik. Bunları görüntüledik. Psikologumuz Nilüfer Hanım'la bunu görüştürdük. Daha sonra kendisini Amatem'e tedaviyle ilgili yönlendirdik. Yani aşk acısı çekerek tabii çocuk yaşta aşkı nasıl kavruyor, nasıl anlıyor bilmiyoruz ama sonuçta bu uyuşturucu kullanmak için bir şekilde bir bahane, bir sebep buluyor gençlerimiz.
Bunu kullanıyor ve bunu kullandığından dolayı muhakeme kabiliyetini yitirdiğinden dolayı o kız eski kız arkadaşına kötü muamele yapma ihtimali de var.
Evet.
Yani sen beni terk ettin, işte seni yar etmem başkalarına gibi tehlikeli yol. Çünkü uyuşturucu beyni yok ettiği için daha da tehlikeli boyutlara varabilir.
Evet. Evet. Ya tabii ki burada oldu. Geçmişte de Adana ilimizde oldu. Bursa ilimizde oldu. Çoğu illerimizde bu şekilde öğrenciler arasında aşk kavgası, bıçaklama, bunlar alkolün etkisiyle, uyuşturucunun etkisiyle, ondan alkolden güç aldıkları için, uyuşturucudan güç aldıkları için bunlar oluyor. Ancak şimdi şu var. Bu gençlerimizin bir tek aşk acısı çektiği için uyuşturucu kullandı diye yorumlamamak gerekiyor.
Değil.
Yani çok aşırı gençlerimize ilgi ve alaka gerekiyor.
Hı.
Çok büyük tehlike uyuşturucu.
Şimdi ilgi ve alaka dediğiniz zaman acaba ebeveynler anlıyorlar mı?
Çağımızın tehlikesi.
İlgi ve alaka Seni anlamak istiyorum. Yani söylediğinden rahatsız olacağınızı bile bile anlama. O öyle şeyler söyleyecek ki size samimi olarak açılabilse. Siz sen deli misin? Bunu nereden çıkardın? Benim oğlum böyle bir şey yapmaz gibi bir reaksiyonla çocuğunuza gelirseniz gider o çocuk. Bir daha da hiç gelmez.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla çok large olması lazım. Anne babaların esnek, çok large, yumuşak anlayışla.
Esnek olması gerekiyor. Yumuşak. Evet. Doğru.
Ya ben anlayamıyorum bunun bir şu yani hiç tavrı, hali, görünüşü hoşlanmadığım bir arkadaşım var. Bana anlatsana bunun cevheri nerede? Yani sen nerede bir cevher görüyorsun onda? Ben de anlayayım, takdir edeyim onu gibilerden. O çocuk arkadaşına ne buluyorsun? Ben de tanıyayım da onu takdir edeyim gibi yumuşak yumuşak girerek örneklemelerle iletişim kurmak önemli.
Tabii ki. Örneklemelerle. Tabii ki. Evet. Kurulması gerekiyor. Şimdi